Evet arkadaşlar, pestilimizi pişirdik. Blender'dan geçirdik. Şu an tepside yağlı kağıda seriyoruz bu şekilde. Ondan sonra üç dört gün kuruyacak arkadaşlar. Bakın bu şekilde yağlı kağıda sereceğiz. Böyle ince bir santim kalınlığında yayıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Böyle yayacağız. Balkonda, güneşte, toz almayan bir yerde kurutacağız. Rüzgarda da çok güzel kurur. Pestilimiz bu şekilde hazır. Kuruduktan sonra üç dört gün sonra böyle dört parçaya böyle keseceğiz. Bu şekilde kare kare. Ondan sonra kolaylıkla yağlı kağıttan çıkıyor. Ee, isterseniz üzerine kıyılmış fındık ceviz koyup rulo yaparsınız. İsterseniz sade yaparsınız. Çayın yanında, kahvenin yanında çok güzel olur. İncirlerinizi ve meyvelerinizi bu şekilde marmelat olarak değerlendirin. Çok lezzetli oluyor yani. Çok beğeneceksiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Samsun'dan sevgilerle.